Hiç hayalet tren diye bir şey duydunuz mu? Hayır mı? O zaman kemerlerinizi bağlayın. bin dokuz yüz kırk beşte Hindistan'daki Zanana geçidinde inanılmaz garip bir şey oldu. Bir gece istasyonda bekleyen bir tren birdenbire yok oldu. Raylarda hiçbir iz yok. Görgü tanıklarından mantıklı bir açıklama yok. Ertesi gün tren yüzlerce kilometre uzakta terk edilmiş halde bulundu. Ama işin en tuhaf kısmı şu. Yolcular bir daha asla görülmediler. Bu nasıl oldu? Gerçeklikte bir aksaklık mıydı? Bir zaman kırılması mı? Yoksa daha da gizemli bir şey mi? Bu ürkütücü olay bugüne kadar çözülemedi ve bize cevaplardan çok soru bıraktı. Peki sizce ne oldu? Yorumlarda bize bildirin. Daha fazla akıl almaz gizem için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.